Tarihteki tüm büyük liderlerin ortak özelliği nedir? Cesur olmaları mı? Gözü pek olmaları mı? Gözlerini budaktan sakınmamaları mı? Aslında tam tersi. Büyük liderlerin en büyük özellikleri ambiyane tabirle korkak olmaları. Hiçbiri şartlar lehine değilse kazanamayacağı bir savaşa girmiyor. Hepsi şartların oluşacağı güne kadar sabırla bekliyor. Ankara Savaşı bizim tarihimizde çok önemli bir yer tutar. Bu savaş neredeyse Cihan İmparatorluğu'na dönüşen devletimizin hikayesinin başlamadan bitmesine sebep olacak kadar büyük bir savaş. Peki şu soruyu kendimize sorduk mu? Savaş neden Ankara'da gerçekleşti? Timur doğudan gelen bir lider olmasına rağmen savaş Osmanlı'nın doğu sınırlarında değil, neredeyse tam ortasında yaşandı. Timur manevra yapıp kaçarak Ankara'ya kadar Beyazıt'ın kendini kovalamasını istedi. Şartların lehine olduğunu düşündüğü an kaçmayı bırakıp savaşa girdi. İnsan aciz bir varlıktır. Her şeyin en iyisini her zaman yapamaz. Timur gibi bütün büyük liderler de insanın aciz olduğunu bilip yalnızca en iyi oldukları zamanlarda savaşa giriyorlardı. Bizim de sormamız gereken asıl soru karşımızda gitgide büyüyen dijital imparatorluklara karşı 5. günün şafağı doğana kadar bekleyecek sabrımızın olup olmadığı. 22. yüzyılın Amerikan seçimlerinden sonra yayınladığımız Dijital İmparatorluklar Çağı bölümünde şöyle demiştik. Aslında rekor oyu almasına rağmen Trump'ın seçimi kaybetmesinin sebebi Biden değil, dijital güçler. Bu kadar büyük bir güce dönüşen yapıları sosyal medya olarak anmanın yanlış olduğunu, aslında önümüzdeki yüzyılın kaderinin dijital imparatorluklar tarafından dizayn edileceğini anlatmıştık. Tarihteki en büyük başarıların savaşı doğru zamanda başlatmak olduğunu örneklerden görüyoruz. Peki biz bu güçlere savaş açsak kaybedeceğimiz konuma çoktan düştük mü? Jules Caesar, tarihin gördüğü en başarılı komutanlardan biri. Girdiği neredeyse tüm savaşları dezavantajlı şartlara sahip olmasına rağmen kazanmış bir lider. Jules Caesar, Galya'da mutlak zafer kazandıktan sonra gözünü 500 yıllık bir devlete, vatandaşı olduğu Roma Cumhuriyeti'ne dikti. Cumhuriyetin yerine kendisine mutlak kontrolünde bir imparatorluk kurmayı tasarlıyordu. Rubikon Nehri, Roma döneminde komutanların orduyu arkalarında bırakmaları gereken sınırdı. Sezar, Rubikon'u ordusuyla geçince Cumhuriyet mesele uyandı. Ama iş işten çoktan geçmiş, kanlı bir iç savaşın sonunda Roma bir imparatorluğa dönüşmüştü. Meseleye nehir geçilmeden uyansalar, işler çok sevdikleri cumhuriyetleri için farklı olabilirdi. Şu an olan tam da bu. Dijital güçler imparatorluğa geçme aşamasında Rubikon Nehri'ni geçiyorlar. İbn Haldun, Kitab-ül İber'in ön sözünde devletin 5 aşaması olduğunu söyler. Birinci aşama fetih ve kuruluş aşamasıdır. İkinci aşamada hükümdarın iktidarı tekeline almaya başlamasıdır. İleride tarih kitaplarında yaşadığımız günler dijital imparatorlukların ikinci aşaması olarak görülebilir. Yani hükümdarın iktidarını yavaş yavaş tekeline aldığı günler. Dijital imparatorluklar çağına girerken henüz ikinci aşamanın başlangıç noktasındayız. Ve Rubikon Nehri dijital güçler tarafından geçilmesine rağmen henüz Roma'yı Cumhuriyet'ten imparatorluğa dönüştüren iç savaşın benzerini yaşamadık.
Yani ne atı alan Üsküdar'ı geçti ne de dijital güçler üzerimizde mutlak tahakküm kurabilecekleri büyük savaşı başlattı. Twitter, Facebook ve Google yavaş yavaş bunun yolunu yapmakla meşgul. Twitter şu an sadece Trump'ı değil, beğenmediği her fikri susturma denemeleri gerçekleştiriyor. Google'ın YouTube'un algoritmasını manipüle edip istediği içerikleri size yönlendirdiği bizzat algoritmayı tasarlayanlar tarafından itiraf edildi. Bunlar sadece üzerimizdeki tahakküm denemelerinin başlangıç noktası. Şu an çok az bir kesim bu konuyla mücadele ediyor. İnsanlar meseleye uyanıp birlikte hareket etmezse dijital imparatorluklar belki de yüzyıllar boyunca sürecek bir çağı başlatacaklar. Bunun en önemli sebebi ise dünyada dolaşan tüm bilgiyi kontrol edebilme kapasiteleri. Bu kadar büyük bir güç başlangıç noktasında kontrol altına alınmazsa ortada kontrol edebileceğimiz hiçbir şey kalmayacak. Yavuz Sultan Selim'in sırtında çıkan sivilceydi. Sonra çıban oldu. Sonra şiiri pençe oldu. Karşısında dünyanın en güçlü ordularının duramadığı Yavuz Sultan Selim şiiri pençeye yenik düşüp hayatını kaybetti. Bir sivilce hiçbir şeydir ama ardından geleni bilirsen. Sözün özü sivilce şiiri pençeye dönüşürken ardından geleni bilmemiz gerekiyor. Bilenin hükmettiği bir çağda kazanan tarafta olmanın başka da bir yolu yok.